Sigara sağlığa zararlı olan en ölümcül hastalıklara yol açan etkenlerin başında gelmektedir. Epidemiyolojik olaraktan bakıldığında birçok hastalığın oluşumunda sebep sigaradır. Dolayısıyla sigarayı bırakmak mortaliteyi, ölüm oranını %36 oranında azalttığı bilimsel olarak bir gerçektir. Dünyada Türkiye sigara içme oranı yönünden 9. sırada, Avrupa'da 2. sırada, Bulgaristan'dan sonra. O kadar oran yüksek ki iki erkekten bir tanesi sigara içmekte, dört kadından bir tanesi sigara içmekte. Aslında sigaradan kurtulmak birçok dertten kurtulmaktan sebep olur. Birçok dertten kurtulunur. Dolayısıyla bu zararlı maddeyi vücudumuza almaktansa sağlıklı bir yaşam için en başta sigarayı bırakmak gerekiyor. Bunun zararları artık bilimsel olarak kanıtlandığından dolayı herkesin bu duyarlılığı, sigara içenlerin bu duyarlılığı gösterip sigarayı bırakmalarını tavsiye ediyoruz.
Tedavi süreci kişiselleştiriyoruz. Hasta ilk geldiğinde bir klinik muayene yapıyoruz. Kronik hastalığı varsa onlar değerlendirilir. Daha sonra motivasyonel görüşme yaparız burada. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Eğer uygun olursa medikal destek, yani ilaç desteği hastalara sağlayıp süreci tamamlıyoruz. Hastalarımızı biz 3 vizit halinde görmek isteriz. İlki bize ilk müracaat ettiği zaman, ikincisi sigarayı bıraktıktan sonra 10. günde hastaları tekrar bir kontrole çağırırız. Üçüncü kontrolümüzde telefonla bizim hastaları arayıp sorduğumuz vizit şeklinde bitirmekteyiz. Bizim kliniğimiz 1 Temmuz 2024'te hizmete başladı. Bu süre zarfında dediğim gibi 2029 hastaya biz danışmanlık verdik. Elimizde net bir veri olmamakla beraber sigara bıraktırma oranımız çok yüksek.
Hemen 30 yıl oldu. Defalarca bırakmaya çalıştım. Bir iki defa destek aldım ama tekrar 3 ay sonra tekrar başladım. Çok şükür bu hocamın yanına geldim. 20 gündür kullanmıyorum. Çok şükür. Yani iyi gidiyor, çok güzel gidiyor şu anda. Randevu alıyordum ben, devamlı bu hastaneye geliyordum. Birden gözüme çalındı. Bir randevu alayım dedim. 4-5 gün biraz hani biraz zor geçti. Ondan sonra çok şükür düzeldi yani. Ya karar verdim artık çünkü geceleri sabaha kadar öksürüğüm çok fazla. Bir de akciğer ameliyatı da oldum ben. Kendi kendime karar verdim. Çok yani rahat nefes alabiliyorum. Öksürüğüm kesildi. Rahat uyuyabiliyorum.